Herkese günaydın. Piyasalara haftanın ikinci günü baktığımızda dünkü sert satışların ardından bugün biraz daha piyasaların rahatladığını söyleyebiliriz. Genel olarak küresel piyasalarda çok önemli piyasaları etkileyecek bugün için bir veri akışı bulunmuyor. Çin tarafında piyasalar yine kapalı olmaya devam edecek. Yurt dışına baktığımızda haftaya daha çok küresel piyasalardaki sert satış dalgasıyla başladığımızı söyleyebiliriz. Burada da Çin emlak piyasasındaki sıkıntıların genele yayılabileceği endişeleri piyasaları olumsuz etkilemeye devam ediyor. Özellikle burada Evergrande şirketinin, konut şirketinin önümüzdeki günlerde özellikle Perşembe günü temerrüte düşebileceği korkusu tüm piyasaları şimdilik tedirgin ediyor. Bununla birlikte yurt dışı piyasalarda da özellikle Amerika tarafında bugün başlayan ve yarın sonlandırılacak olan FED toplantısının sonuçları beklenecek. Bunun da tedirginliği oldukça yüksek. Çünkü burada varlık alımları ile ilgili sonlandırılıp sonlandırılmayacağı ya da bir takvim belirlenecek mi? Bu soruların yanıtı aranacak. Tabi burada bir takvim belirtilmemesi durumunda piyasalar bu sonuçta olumlu olarak algılayacak ve büyüme ve enflasyonla ilgili Powell'ın açıklamaları oldukça önemli. Piyasaların devamlılığı açısından. Bununla birlikte bu gelişmelerin beklentileri tüm dünyada, Amerika, Avrupa'da %2'nin üzerinde satışlara sebep oldu. Ve devamında baktığımızda ise bugün için biraz daha bu satışların yumuşadığını söyleyebiliriz ve bu sabah itibariyle tepki alımlarına döndüğünü görüyoruz. Amerika 10 yıllık tahvilleri 1.32 seviyelerine gerilemiş durumda. Buradaki alımların yanında dolar endeksinin de 93'e doğru yaklaşıyor olması bir miktar piyasadaki rahatlamayı bize açıklıyor diyebiliriz. Önemli olan 93'ün altına görmemiz durumunda piyasalardaki alımların biraz daha hızlanması beklenebilir. Yurt içine baktığımızda ise bizde de aynı şekilde küresel piyasalardaki bu satış dalgası bizim iç piyasalarımıza da yansıyor. Diğer taraftan Perşembe günü bizim Merkez Bankamızın toplantısı var. Merkez Bankamızın faiz kararı ile ilgili kafa karıştırıcı bir takım beklentiler piyasada bulunuyor. Özellikle faiz indirimi olabilir korkusu bizim Borsa İstanbul ve alternatif piyasalara, para piyasalarına ciddi baskı yapıyor diyebiliriz. Burada Dolar TL kuruna baktığımızda geçtiğimiz hafta sonuna doğru 8.45'lere de olan kur dün 8.72 seviyesine kadar yükselmişti. Bu sabah 8.63'ler civarında biraz daha yurt dışı piyasalara paralel bir yumuşama görüyoruz bu tarafta. Bununla birlikte Borsa İstanbul tarafında da vadelilerde hızlı bir tepki yükselişiyle birlikte bir açılış gerçekleşti. Bunun devamında Borsa İstanbul BIST 100 endeksi tarafında dikkat edeceğimiz seviyeler 200 günlük ortalamanın geçtiği 1390 seviyesinden bu civardan kapanmıştık. Buranın altında kapanışların olmaması lazım. Ve yukarı yönde yükselişin tekrar devam edebilmesi için bizim dün oluşan gap seviyesi 1412'den geçen gap seviyesinin kapanması yönünde takım alım hareketlerinin ön plana çıktığını gözlememiz lazım. Buranın üzerindeki endeks kendini atabilirse 1412'nin üzerine tekrar burada iyimser beklentiler ön plana çıkabilir. Onun haricinde şu anki bu seviyeler kırılmadığı sürece olası yükselişleri biz tepki yükselişi olarak değerlendireceğiz. Aşağıda da 1390'ın altına inip inmeyeceğimizi takip edeceğiz. Burada da 1370 seviyesi kuvvetli destek olarak karşımıza çıkıyor.